Merhaba sevgili dostlarım. Ben İsmail Darıcı. Bugün sizlere ben astral seyahate nasıl çıktım onu anlatacağım. Ben astral seyahate çıkmadan önce birçok yöntem denedim. Günlerce, hatta haftalarca uğraştım. Ama sonunda muvaffak oldum. Amacıma ulaştım. on bir yıldır aktif olarak astral seyahate çıkıyorum. Peki astral seyahate nasıl çıktım? Astral seyahate çıkmadan önce soğuk bir duş aldım. Malum yaz ayları çok sıcak geçiyordu. Odada bulunan bütün elektrikli ve elektronik eşyaları kapattım. Odam adeta terk edilmiş durumdaydı. Dış dünya ile alakamı kesmek istiyordum ve bunu başardığımı düşünüyordum. Astral seyahate odaklanmak için neler düşünmem gerektiğini hayal ediyordum. Yani bir nevi motivasyon sağlıyordum kendime. beş altı dakika sadece adaptasyon için uğraştım. Ve sonunda kendimi hazır hissettim. Tıpkı şimdiki olduğu gibi.
Şimdiki olduğu
Haydi bir de sizlerle tekrarlayalım. Astral seyahatte ruhunuzun gezinmesine izin verin. Ruhun yolculuğu başlıyor.
ruhun yolculuğu başlıyor.
Önce ben de herkes gibi sırt üstü yatmayı denedim. Bir süre sırt üstü yattım. Kendimi sadece astral seyahate çıkmayı ikna ettim. Ve gözlerimi kapattım. Aşırı derecede uykum gelmişti. Direndim. Vücudum hafiften uyuşmaya başladı. Ama bu söylediğim on dakika aralıksız düşünce ile gerçekleşti. İlk denediğim taktik, kendimi sırt üstü suyun üzerinde yüzüyormuş gibi hissediyordum. Bedenimin kalkması için komut verdim. Ama olduğum yerde yatıyordum. Resmen uyku gözlerimden akıyordu. Ama direniyordum. Ve tekrar konsantrasyonumu topladım. Titrediğini hissettim. Ama bir anda kalp atışım hızlandı. Konsantrasyonum bozuldu. Deyim yerindeyse panik yapmıştım. Tüm her şey bozuldu. Çok sessiz olunca bu sessizlik de beni tedirgin etmişti. Ben kalp krizi geçiriyorum zannettim. Açıkçası kalp krizi geçirmekten korktum. Aradan on dakika geçmişti. Düşündüm, tekrar astral seyahate gitmeye karar verdim. Çok istekliydim. Bugün muhakkak astral seyahate gidecektim. Ve ilk kez dinlediğim astral seyahat müziğini açtım. Bu müziğin linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan astral seyahate çıkmak isteyenler dinleyebilir sevgili dostlarım.
Bu dinlediğim müzik bana ilk başlarda ürkütücü geldi. Ama konsantrasyonumu sağlayınca benim frekansıma uygun olduğunu düşündüm. Bir süre dinlendikten sonra tekrar kendimi adapte ettim ve bir kez daha denedim. Bu sefer bir ormanın derinliklerinde yüzüstü yatıyorum gibi hissediyorum. Normalde ise yatağımda yüzüstü yatıyorum. Gözlerimi kapattım. Astral seyahate çıkmak için adapte olmaya başladım. Aradan on dakika geçti. Vücudumun ağırlaştığını hissettim ve kendimi dışarıda izliyormuşçasına düşünmeye başladım. Ve buna o kadar inanmıştım ki adeta bilincim benimle oyun oynuyorcasına kendimi dışarıdan görmeye başladım. Zamanı geldi. Baş ayak parmaklarımdan kalktığımı fark ettim. Aman Allah'ım, neler oluyor? Bu muazzam bir duygu. Eşsiz bir güzelliğe sahip. Çok değişik bir his. Daha sonra dışarıdan kendimi görmeyi bırakıp bedenimden ayrılmış ruha geçiyordum. Evet, başardım. Kendi bedenimi yatır bir vaziyette görüyorum. Ama yine de sırt üstü dönmüşüm, haberim yok. Astral seyahate çıktım. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Ama gitmek istediğim yerlere hızlı bir şekilde gidiyorum. Orada yaşadığım şey istediğim şey olmuyor. Ayrıca çıkarken gayipten sesler duymaya başladım. Gitmek istediğin yere gidebiliyorsun görmek için. Diyalog kuracağın yerler ise bambaşka bir durum. Aradan on dakika geçmiş. Fakat ben astral seyahatte iki gün geçirmiş gibiydim. Hemen arkasından bir daha denedim ama başaramadım. Sonra bir kez daha denedim. Yine başaramadım. O kadar enerji harcamak astral seyahate engel olabilir diye düşündüm. Birkaç gün sonra tekrar denedim. Yine başaramadım. Bu sefer bilinçaltımı temizleme ihtiyacı duydum. Bu müziği sizlere açıklama kısmında paylaşacağım. Bilincini temizlemek isteyenler için ideal olabilir. Bilincimi temizledikten birkaç gün sonra bir kez daha denedim. Astral seyahate çıkmak daha kolay oldu. Buradan şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Kendinizi iyi hissetmediğiniz zaman astral seyahate gitmeyi denemeyin. Çünkü çıkamazsınız. Çıkamayınca umudunuz kayboluyor ve tekrar yapmak istemiyorsunuz. Ayrıca astral seyahatte illaki sırt üstü yatacaksınız diye bir kaide yok. İsterseniz yan yatın, sırt üstü, yüzüstü yatabilirsiniz. İstediğiniz her pozisyonda astral seyahati gerçekleştirebilirsiniz.
Ayrıca müzik açmak zorunda değilsiniz. Sadece frekansınıza iyi gelsin diye bunlar bir taktik olarak sunulmaktadır. Yani astral seyahatte olabildiğiniz şekilde rahat olmanız gerekmektedir. Astral seyahatte başıma bir şey gelir mi gibi sorular çok geldiği için buna cevap vermek zorundayım. Astral seyahatte başınıza olaylar gelebilir ama astral seyahatten döndüğünüz zaman hiçbir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Öneride bulunmak isteyen arkadaşlar öneride bulunabilir. Önerilerinizi dikkate alıyorum ve tüm yorumları tek tek okuyup elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz ve destek verirsiniz. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.